Geldik. Ne güldüm be, yeter ya.
Ama kardeşim sen kendini bir görsen şu an nasıl gülersin biliyor musun?
Seni gördüğüm için görmüş kadar oldum. Neyse gülmem bittiyse girelim artık.
<laughs> Tamam tamam hadi. Yalnız şu kıyafetin hakkını ver ya. Bu ne böyle ya?
Ha, tamam. Daha böyle. Tamam en fazla bu kadar. O kadar da abartmıyorum.
Eh tamam.
Ya Kamil abi. Ya sen bize böbrek de mi ayırsaydın be abi? Eyvallah abi.
Yeter oğlum, böbreğinden dalağına koca hayvanı ayırttın lan.
Ya abi çocuklara mahcup olmayalım biz, boş ver.
Şurada oturanlar.
Bu ne lan?
Sırtı bize dönük olan büyük abi. En arıza o. Onu uyuz etmemiz lazım.
Abi şimdi bak bu yeni dönem erkek modası böyle enteresan ayakkabılar, garip pantolonlar, fularlar falan takıyorlar. Var ya benim de öyle giyinesim geliyor ha bazen.
Hoş geldiniz.
Bizim yerimiz belli. Teşekkürler. Tamam mı? Ona doğru oynayacağız.
Ne saçmalıyorsun oğlum?
Ya şey diyorum, çocuk en güzel kıyafetini giymiş gelmiş, sana saygıdan sakın ters yapma, sakın ters yapma. Hadi.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba. Ee, hayırlısı olsun mu denir? Ne denir?
E, ya tabii ya, hayırlısı olsun denir abi.
Hayırlısı olsun derim. Ne saçmalıyorsun? Buraya neden geldiğimizi unuttun mu?
Hadi gel gidelim biz.
Saçmalama ya.
Ne lan bu Şam şeytanı gibi?
Abi moda ya, moda. Ne kadar güzel. Ya ayakta kaldınız siz, böyle gelsenize. Geçin geçin siz böyle oturun.
Ne kadar da kültürlü bir yer.
Çok şıksınız ya, ayakkabılar falan harika yani.
Aa şey. Aa, aa ben bunu yapmam lazım. Hiç kusura bakmayın da. Her şey. Ha.
Evet. Hijyen çok mühim bir şeydir.
Volkan benim yakın arkadaşım. Öncelikle davetiniz için teşekkür ederiz.
Ne yapalım, ne yesek abi ya? Yani çekinmeyin ha, ne istiyorsanız söyleyin, her şey mevcut yani burada.
Biz aslında kırmızı et yemiyoruz.
Niye ki?
Hakikaten niye yani? Mis gibi et. Ha, şey yani, ithal değil ha buradaki et. Yani tazedir. Mis gibi yani, öz Trakya kuzusu. Kamil abim kendi yapıyor zaten, değil mi abim?
Yani.
Yo öyledir, mutlaka öyledir de bu sağlıkla alakalı bir şey. Ben iki senedir böyleyim. Yakın arkadaşım Volkan doğuştan vegan.
Neymiş?
Ee, vegan abi yani vegan şeye denir böyle nane molla insanlara. Hani hiçbir şeyi beğenmeyen mızmız ne bileyim böyle yemek ayıran, yemek seçen insanlara denir. Yanlış mıyım?
Bayağı yanlışsınız. Şimdi ben kısaca şöyle izah edeyim size. Ee, hayvanları, daha doğrusu canlıları yemeyenler, onların hiçbir ürününü yemeyenler veganlar oluyor.
Aynı şey hemen hemen.
Pek değil.
Ya bu tedavisi falan yok muymuş oğlum bunun? Hep böyle mi gidecek yani? Senin anan baban seni çocukken doktora götürmediler mi?
Yo, bu öyle bir şey değil. Bu sağlıkla alakalı. İnsanlar sağlık için yapıyor bunu, isteyerek yapıyorlar.
Çok istiyorum.
Mesela ee, ya bu aslında insanlık için, doğamız için çok gerekli bir şey. Bunu bir nevi eylem olarak da görebiliriz aslında.
Ne diyor oğlum bu eylem meylem? Ne ayak lan bunlar?
Abicim ne ayak olacaklar Allah aşkına ya. Yani arkadaşlar aşırı sevimli, aşırı zengin iki insan. Ya benim çok kanım kaynadı ya size vallahi. Yani görür görmez kanım kaynadı. O fularlara da bayıldım.
Değil mi?
Vallahi benim de takasım geldi. Gidince anneme söyleyeceğim varsa takayım ben de. <laughs> Ne yapalım, ne yesek ki? Siz de bir şey yemiyorsunuz. Ee, Kamil abi, e, Volkan arkadaşa şey yapalım. Soğan, işte biber falan kızart, domates yersin değil mi?
Hmm, ne yapalım?
Aa, onu kızartalım. Kerem kardeşim de kırmızı et yemiyor, ona beyaz et ne yapabiliriz abi?
Sabah kendi ellerimle yoldum. Pamuk gibi. Şişe dizeyim de ye.
Tavuk yer misin?
Yani organikse.
Kirliyse değiştirsinler birader. Sabahtan beri kırkladın çatalı bıçağı.
Ya benim huyum böyle, kusura bakmayın. Şimdi ben yerken bile arada bir silerim, sonuçta porselen değil.
Yani evet, ben bu hareketi son derece destekliyorum. Yani çünkü hijyen denilen şey son derece önemli bir şey bence. O yüzden kimse kimsenin nasıl yemek yiyeceğine yani... Yani zevkler ve renkler tartışılmaz yani, öyle değil mi?
Evet.
Oğlum biz bu kıla kız mı vereceğiz şimdi?
Abi çocuk burada öyle konuşma, ayıptır ya.
Hissediyorum acayip uyuz oldu şu an bize.
Kardeşim çok iyi gidiyorsun ama abartmasak mı acaba? Herif yiyecekmiş gibi bakıyor.
Bence yo yo biraz daha abartabiliriz hatta ya, değil mi? Değil mi? Çok güzel bir yer. Böyle bir kültür kokuyor değil mi? Ama havalandırma böyle basıyor mu bunun? Değil mi? Sizde de var mı şu an böyle bir ağırlık var? Böyle bir şey var.
Ee, biz de onu konuştuk. Bir havasız.
Ha?
Evet.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?